Selam gençler, ben Robogod. Arkadaşlar bugün Türkiye Illaoi birincisi olan Grim'e meydan okuma yapıyoruz. İlk meydan okumamızı Katil Civciv isimli arkadaşımız Pantheon ile yaptı. Illaoi'yi kesebilirse bizden dört yüz R P kazanacak. Bakalım kesebilecek mi? Bu Illaoi'yi daha önceki videodan da biliyor olabilirsiniz. Kendisi, e, daha önce de meydan okumaya katılmıştı ve hiç kaybetmemişti. on iki ya da on üç maçın hepsini kazanmıştı. Bakalım bugün kaç maç kazanacak? Hiç kaybedecek mi göreceğiz. Pantheon sıçra tutuştur almış. Saldırıya devam girmiş ve Doran kılıcı almış. Illaoi sıçra bitkinlik almış. Hortlak girmiş ve Doran kalkanı almış. Daha defansif bir tutum sergilemiş. Aslında mantıklı çünkü Pantheon'un burst hasarı çok fazla. O yüzden bu hasarı absorbe etmesi gerekiyor. Hayatta kalması gerekiyor. Şu an önceliği o. altı levelde, e, kesebilir Pantheon'u. Evet, güzel ruh E'yi tutturdu Illaoi'yi. Güzel de hasar vurdu. Şu anda canlar da Pantheon birazcık daha az. Oy, çok güzel tuttu E'yi. Güzel tutturdu yine. Pantheon dodge'layamıyor E'lerini. Arkadaşlar Illaoi resmen bir canavar gibi oynuyor B S'leri. Burada Illaoi kesebilir Pantheon'u. E'sini tutturursa. Tutturdu ama ultisini kullanmayacak. Burada oha, ultisini de kullandı. Oy, Pantheon ultisini attı. Bu kadar mı vurdu? Çok az vurdu. Düşündüğümden bayağı az vurdu. Evet arkadaşlar, ilk maçı Illaoi birincisi kazandı. Pantheon dört yüz T P'yi alamadı. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci maçtayız. Bu maç karşıya Vayne alındı. Vayne çok sıkıntı bir meydan okuma olacak. Çünkü Vayne'le Illaoi'yi yenme olasılığı çok yüksek. Ee, bakalım dört yüz T P kazanan ilk kişi olabilir. Göreceğiz ama kazanamayabilir. İkisinin de rünleri aynı. Vayne'de sıçra hayalet var. Doran kılıcı almış. Illaoi'de sıçra bitkinlik var. Bitkinliği yine almış. Ve Doran kalkanı almış. İyi tutturdu Illaoi. Güzel. Ama çok hasar yemedi Vayne. Illaoi Türkiye birincisi anlık olarak kontrol edebilirsiniz. Oo. Lan. Lan. Oğlum bu, bu nasıl bir S? Arkadaşlar hala dört yüz T P alan olmadı. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, üçüncü maçtayız. Hala Illaoi yenilmedi. Bakalım Evelynn yenip dört yüz R P alabilecek mi? Edward Eldrick isimli arkadaşımız Evelynn ile meydan okumuş. Ee, yenilmez girmiş Evelynn. Bariyer ve tutuşturu var. Direkt bir level fight'ı zorlayabilir. Illaoi'de yine sıçra, bitkinlik, Doran kalkanı ve hortlak var.
Evet, burada arkadaşlar Aloy kill'i alır bence. İlkini kullandı. Bariyer attı Evelynn. Öldü. Neredeyse ölüyordu. Evelynn ne kadar güçlüymüş. Ya şu an takası Aloy'u almış gibi ama Evelynn dönüp kesiyor ya saçma bir şekilde. E, bir vuruşluk canı kaldı. Evet arkadaşlar, bu maçı da Aloy kazandı. üçte üç yapıyor. Geçiyoruz dördüncü maça. Evet arkadaşlar, dördüncü maçtayız. İlk üç maçı Aloy kazandı. Bu maçta Shidori Yusei isimli arkadaşımız Yone ile Illaoi birincisine meydan okudu. Ee, bakalım Aloy'u kesip bizden dört yüz R P'yi alabilecek mi? İzleyip göreceğiz. Dediğim gibi şu ana kadar hiç yenen olmadı. Hatta önceki videoda da yenen çıkmadı. Önceki videoda on iki maç atmıştı ve hepsini kazanmıştı Illaoi. E'yi tutturdu son anda. Illaoi bayağı iyi, iyi hasar çıkardı. Ve hala da vurmaya devam ediyor. Evet, ikisi de altı şu an. Illaoi E'si ile beraber bayağı hasar çıkardı. Dive mi atacak Illaoi? Tutturdu. Çok fazla vurdu. Illaoi'nin Yone neredeyse ölecek. Hala ultisi duruyor Yone'nin. Baksana adama ne hale koydu bak. Daha yeni geldi base'den. <laughs> Öldü bak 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 öldü. Arkadaşlar hala Illaoi'yi yenen olmadı. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, beşinci maçtayız. Hala Illaoi'yi yenen olmadı. Bakalım Chaos isimli arkadaşımız Gragas ile Türkiye Illaoi birincisini yenip bizden dört yüz T P alabilecek mi? Alırsa kazanan ilk kişi oluyor zaten. Gragas'ın ilk item trollüyor Gragas. <laughs> Flash attı. Oo! Flash'a flash. Oğlum ne yapıyoruz? <laughs> Evet, Illaoi E'sini tutturdu. Bayağı bir hasar çıkardı. Hop, son Q'da tutturdu. Alacak mı yoksa ya? Bu da trolledi. Kullandı ultisini.
Evet, Illaoi flash ulti kullandı. Gragas'ın canı çok az. Gragas öldü arkadaşlar. Illaoi'yi yenen hala çıkmadı. Geçiyoruz sonraki maça. Arkadaşlar bu el Türkiye Illaoi birincisinin karşısına Türkiye Yasuo birincisi geldi. İkisi de şu an güncel olarak Türkiye birincisi. Bakalım hangi birinci kazanacak? İzleyip göreceğiz. Arkadaşlar Türkiye Illaoi birincisi şu ana kadar hiç V S kaybetmedi. Yani yüzde yüz kazanma oranıyla ilerliyor. Önceki videoyu da hesaba katıyorum. Oradan da bir on iki win'i vardı. Şu anda beş win'i var zaten. Karşısına gelen bugünkü en iddialı rakip Türkiye Yasuo birincisi. Onun da birçok kez V S'sini izledim ve kendisi kazanma oranı yüzde seksen falan. Evet, Illaoi kadar e, yenilmez değil. Yenilebiliyor bazı V S'lerde. Yenildiğini gördük. Fakat iddialı bir rakip olduğu kesin yani. İzleyip göreceğiz. Türkiye Yasuo birincisi yenilmeyen Türkiye Illaoi birincisini yenebilecek mi? Oo, Yasuo birincisi çok vurdu. Oy, çok iyi. Lan bir flash da vuruyor, ölüyor adam. Bu arada siz de bu meydan okumana katılmak için e, videonun açıklama kısmındaki linkten yayınları takip edebilirsiniz.
Bu ne lan?
Yasuo valla ulti multi attı, kombosunu attı. Of, çok güzel flash. Oha! Oğlum çok iyi oynadı illaoi birincisine bak sen. Geçiyoruz sonraki maç arkadaşlar. illaoi birincisi Yasuo birincisini yendi. Ve hiç kimse yenemedi şu an hala. Evet arkadaşlar. Bu maçta Pofuduk Dudaklım isimli arkadaşımız Aatrox ile Türkiye illaoi birincisine meydan okudu. Direkt bir level fight yaptılar zaten ve illaoi birincisi takasta önde çıkıyor. Şu ana kadar hiç kimse kazanamadı Illaoi'yi. Yasuo birincisi bile oynadı karşısında, o bile kazanamadı. Bakalım bugün kazanan olacak mı? Arkadaşlar illaoi birincisi Aatrox'u yordu. Aatrox'un dokuz milyonu var. E'yi tutturdu Illaoi. Cana bak. Aatrox neredeyse ölüyordu. E'yi tutturdu illaoi. Güzel hasar. Fena değil. Çok da değil ama.
Evet, bu arada arkadaşlar Illaoi birincisi bu maçı da kazandı. Hala da dört yüz T P alan olmadı. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu maçta İlah Parçalayan isimli arkadaşımız Vayne ile Türkiye Illaoi birincisine meydan okudu. Bakalım Illaoi'yi kesip bizden dört yüz T P alabilecek mi? Arkadaşlar şu ana kadar Illaoi'yi yenen hiç kimse olmadı. Ee, Vayne çok iddialıydı. Yayının başından beri yenebileceğini düşünüyordu. Göreceğiz bakalım yenebilecek mi? Vayne arkadaşlar Ghost'unu kullandı. Ultisi yok. Illaoi'nin E'si minyona çarptı.
O minyona Q atamadım ya.
Illaoi'nin canı çok az. Yoksa Vayne Illaoi'yi kesen ilk kişi mi olacak? Illaoi flash'ını kullandı. Vayne kaçabilecek mi? Vayne'in E'si yok galiba. Bir W'da bir Q arkadaşlar, Illaoi yenilmiyor. Yok, yenilmiyor. Adam yirmide yirmi ya. Hiç yenilmiyor ya. Gençler hala dört yüz T P kazanan olmadı. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu maçta Türkiye Illaoi birincisine Lulu ile meydan okundu. Renor isimli arkadaşımız. Bakalım Illaoi'yi yenip bizden dört yüz T P alabilecek mi? Şu ana kadar Illaoi önceki video ile beraber yaklaşık yirmi bir maç oynadı. yirmi bir V S attı ve hepsini kazandı. Lulu bu arada fena değil şu an. Güzel takaslıyor. Evet, tutturdu E'ye. Lulu da fena vurmuyor ha. Güzel vurdu. E'yi tutturdu. Lulu bu arada hiç fena bir performans sergilemiyor arkadaşlar. Gayet iyi. Evet, E'yi tutturdu Illaoi'yi. Illaoi ultisini kullandı. Yakalayabilecek mi? Evet, yakaladı arkadaşlar. Illaoi bu maçı da kazandı. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu maçta Gerk isimli arkadaşımız Warwick ile Türkiye Illaoi birincisine meydan okudu. Bakalım Illaoi'yi yenip bizden R P'yi kazanabilecek mi? Şu ana kadar yirmi üçte yirmi üç yaptı Illaoi galiba. Hiç kaybetmedi, onu söyleyebilirim. Şu ana kadar çıktığı yirmi üç ya da yirmi dört maçın hepsini kazandı. Bakalım Gerk yenebilecek mi onu? Güzel, iyi tutturdu Illaoi'yi. Warwick'e bayağı basar çıkardı. Yakalayabildi mi? Yakaladı. Warwick E'sini kullandı. Durdu E'yi. Illaoi birincisi.
Evet, ultisini kullandı Illaoi. Warwick bariyerini kullandı ve arkadaşlar Illaoi bu maçı da kazandı. Tamam, geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, e, bu maçta Katana Game isimli arkadaşımız Vladimir ile Türkiye Illaoi birincisine meydan okudu. Bakalım kazanıp bizden dört yüz T P alabilecek mi? Bu arada Vladimir çok iddialı. Yani direkt görürsünüz falan diyordu chatte. Kazanacağım görürsünüz falan yazıyordu. İzleyeceğiz. Kazanabilecek mi göreceğiz. Bu arada Illaoi yirmi dört maçın yirmi dördünü kazandı. Illaoi iyi tutturdu. Q'su iki hedefi de vurdu. Vladimir ultisini kullandı. Vladimir tutuşunu da kullandı. Illaoi'nin ultisi duruyor. Illaoi'nin canı çok az. E'yi tutturdu. Evet, ultisini tutturamadı. Vladimir W'sunu kullandı doğru zamanda. Illaoi E'sini tutturdu. Son bir dakika. Ünlem meydan okuyor diyorsunuz. Evet, iki tarafta ultisini kullandı. Olayı kovalıyor. Vladimir'in, evet, şu an Vladimir'in W'su var mıydı? Görmedim, takip etmedim onu. Bir E daha tutturdu Illaoi. Vladimir sürekli Q'su dönüyor. Yetmiyor hasar. Ağır yara lazım abi. <laughs> Yetmiyor hasar. Yok arkadaşlar, bitmiyor fight. Yani iyi denediler. İki tarafta güzel deniyor ama temkinli oynamaları gerekiyor. <laughs> Son saniye yendi Illaoi. Evet arkadaşlar, Illaoi yirmi beşinci maçını da kazandı. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.